Açıklama borçlusun. Time to Explain'in özetine hoş geldiniz dostlar. Öncelikle Buffy'lerden başlamışlar. Çok mantıklı çünkü Buffy'ler gerçekten çok fazla şey alıyordu. Arkadaşlar Buffy'lerin onlar da çok pahalı olduğunu düşünüyorlar ama aynı zamanda buna değer. Yani Buffy aldığında aslında şey onun değerinde bir şey alıyormuşsun gibi hissettireceğini söylüyorlar. Ben buna çok katılmıyorum çünkü arkadaşlar Buffy'ler gerçekten pahalı. Hani PowerPoint'i belki bin beş yüze düşürebilirler. Bu arkadaşlar oyunun artık ilerlemişler için yapılmış bir şey olduğunu da biliyorum. Hani artık oyunda bir noktadan sonra yapılan bir şey. O oyuncuların almasını istediği bir şey ama başla, yeni başlayan oyuncular da şuradaki tuşa tıklayıp aa ben bir Buffy alıp deneyeyim diyeceklerdir tabii ki de. Hani dememe ihtimalleri yok. Bu arada ben on tane toplamışım, son sekiz tanem kalmış. Ben gene iyi durumdayım. Neyse arkadaşlar, neden bunların böyle rastgelelikle verildiğini falan da söylediler burada. Arkadaşlar burada bunun rastgelelikle verilme nedeni bunlar mega kutuları kaldırdıkları zamanlar rastgelelikleri kaldırmışlardı ya aynı zamanda. İşte o zamanlar en büyük hatayı yapmışlardı. Ondan beri o yüzden daha doğrusu sürekli rastgelelik içeren ödüller alıyoruz. İşte adı nedir? Yumurtadır, e, Chaos Drop'tur, kutulardır. Hani bu tür şeyleri bu yüzden sürekli tekrar tekrar alıyoruz. Yani açıkçası şaşırmadım. Birazcık heyecan katsın istiyorlar. Yani böyle ne alacağınızı şey yapın diye. Arkadaşlar bir tane çok büyük yanlış anlaşılma varmış, bize bunu anlattılar. Öncelikle her Claw Machine ayrı olacak. Mesela burada toplam on sekiz tane olacak. Sonra bir tane daha Claw Machine eklenecekmiş bir sonraki güncellemede. Buradakileri almak istiyorsanız buradaki Claw Machine'i alacaksınız. Ama yeni gelenleri almak istiyorsanız yeni gelen Claw Machine ile bunları alabilecekmişsiniz. Arkadaşlar bu arada bir tane grafikte gösterdiler bize. Bu grafikte arkadaşlar ee, bize şeyi anlatıyorlardı. Adı nedir? Bu şey var ya, bekleyin söyleyeceğim. Hı, ekonomiyi anlatıyorlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın içinde bir enflasyon var. Bu enflasyonun nedeni ise e, adı nedir o ya? Bu Buffy'lerdir, hiper şarjlardır. Onları bizim alabileceğimiz bir hale getirmek istemişler. Bu yüzden de sürekli enflasyon var. Zaten hiper şarjlardan dolayı sürekli Brawl Pass'e para ekliyorlardı. Garip bir şekilde PowerPoint de ekleniyormuş ve birçoğumuz bunun farkında bile değildik çünkü para daha önemliydi o dönemde. Hani benim yirmi beş bin tane PowerPoint'im vardı ve neredeyse hiç param yoktu. Öyle söyleyeyim ben size. Hatta yan hesaplarımda falan yirmi beş binden de çok para PowerPoint olabilir şu anda. Hani oralarda Buffy almak için harcamadım diyebilebilirim.
Arkadaşlar her yeni gelen Buffy Machine'de, yani Claw Machine'de ilk Buffy ücretsiz olacakmış. Yani on sekizden, on sekiz Buffy'den birisi gene ücretsiz olacakmış. Arkadaşlar çok, e, bu PowerPoint ve para verecek bir etkinlik de geliyor. Sugar Rush adında bir etkinliğin şeyini yaptılar. Sneak peek'ini ver-, verdiler. Ee, burada da gene topluluk etkinliği olacakmış. Yani etkinlik, etkinlik hakkında acayip fazla bilgi vermediler ama burada para ve, e, PowerPoint kasabileceğimizi söylüyorlar. Arkadaşlar bu Buffy'ler neye benziyor biliyor musunuz? Hiper şarjların çıktığı dönemde. Hani hiper şarjları hiper şarj gibi yaparlarsa bu arada çok alkışlarım ben burada hani Brawl Stars'ı. Çünkü hiper şarjı çok doğru kontrol ettiler. Hani şey gibi yapmadılar. Clash Royale mesela en büyük hatası daha evrim denilen özelliği tüm karakterlere getirmediler. Ondan hemen kahramana atladılar. Farklı bir para birimi. Oyuncuların kaç aydır biriktirdiği o ücretsiz yoldan evrimleri, yeni evrim gelsin de alayım modunda takılan kullanıcıları sallamadılar ve kahraman getirdikleri için oyuncular oyundan soğudu. Burada ise çok mantıklı bir hamle yapıyorlar. Ee, bu hamle arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, iki sene boyunca hiper şarjları getirdiler sürekli. Sürekli bir karakteri hiper şarj getirdiler. O arada ne yeni seviye, ne yeni özellik, sadece etkinlik ve collab'ler geldi. Ki bunlar oyunu gayet hayatta tuttu. Ki Brawl Stars şu anda aslında çok da ölü bir platform değil oyun olarak. Yani arkadaşlar maç maça girdiğinizde maç bulabiliyorsunuz. Böyle olmayan mobil oyunlar var. Sadece botlarla oynadığınız oyunlar var. Hani ki Brawl Stars'ın ölmüş kitlesi de yok aslında. Oynamayıp da takip eden kitlesi bile var. Hani o derece bir oyun şu anda. Mobil oyun olduğu için. Ama şöyle söyleyeceğim. Hiper şarjlar da o dönem pahalıydı. Bence hala çok pahalı arkadaşlar. beş bin ben gene değmeyeceğini düşünüyorum. Hani böyle yüzde kırklık bir indirim uygulamaları lazım. Brawl Stars'ın çoğu şey hani çıktıklarında birkaç ay boyunca üç bin şeyden olsun, sonra sonra ise bunları beş bine tekrardan çıkarabilirlerdi gibi bir şeyler olabilirdi. Çünkü o ekonomiyi ayarlayana kadar, hani o enflasyonu oyun içindeki tutturana kadar sen bunları arttırırsan başımız belaya girer diye söyleyebilirim. Hani oyuncular biraz soğutuyor bu durumlar. Ben mesela onunu almışım ama hiç fark etmemişim. Arkadaşlar Buffy'nin rastgelelik ile ilgili bir şey daha söyledi Queen. Queen dedi ki Bu Buffy'ler rastgele olduğu için mesela ben Colt main'im ve Colt'un tüm Buffy'lerini açmaya çalışıyorum ama açamadım. Spike'ın tüm Buffy'leri çıktı bana. Ben böylece Spike'ı denemek istiyorum. Hani e, Spike nasıl bir karakter? Aa, aslında çok iyiymiş bu Spike deyip Spike oynamaya başlayabiliyormuşuz. Böyle bir iddiaları da var. Pek katılmıyorum çünkü ben mesela Colt main'im ama Colt oynamıyorum. <laughs> Çünkü bin kupa yaptıktan sonra Colt oynamanın bir manası yok zaten. Hani şu an karakterleri teker teker bin kupaya doğru kasmayı deniyorum şu an sadece. Hani o yüzden şey yapmıyorum. Çok da umursadığım bir kısım değil diyebilirim ben burada. Ee, arkadaşlar bu videoda Mega Pig ile ilgili bir şeyden de bahsettiler. Arkadaşlar Mega Pig gayet güzeldi ilk çıktığı zamanlar. İlk çıktığı zamanlar her iki haftada bir gerçekleşecek dediler. Böylece hem çok fazla source alıp biriktirebiliyorduk hem de böyle geldiğinde tüm takımı harekete geçiriyorduk ki doldurun. Ama sonradan Mega Pig anlamını kaybetti. Çünkü hem sıklığını azalttılar. Bence sıklığını azaltmak çok büyük bir hataydı. Bence sıklığı çok iyiken böyle iki hafta sonunda bir, bir hafta sonunda bir ya da tüm haftayı kapsayacak bir şekilde olursa böyle etkinlikler böyle çok istekli istekli oturup oynayabilirsin. Öbür türlü hafta sonu oyuncuların tek böyle küçük bir günü oluyor. Birkaç ayda bir gelen bir etkinlik var. Bir de üstün üstlük karakter kasmak, kasacak şekilde e, hesap yapmış oyuncu Mega Pig'i hiç umursamıyor. Bunun içinde işte bunun bir aşama olduğunu, zamanla e, bunun düzeleceğini ya da yeni bir şey getireceklerini söylüyorlar. Ama bu konu hakkında bilgi vermediler. Arkadaşlar sonra recordlar denilen özellik. Bu bakın arkadaşlar gizlemişler, yani o kadar sevilmemiş ki bu özellik. Artık bu <laughs> saldırılmamak için gizlemişler özelliği yani. Arkadaşlar recordlar çok başarısız. Bunu Brawl Stars'ta farkında. Çünkü düşünmedikleri çok fazla şeyi kaybettiler. Öncelikle Master Reis'i Brawl Stars çok yanlış hayal etmiş. Master Reis'i çok az oyuncusu var diye düşünmüşler. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Master Reis zaten ilerlemiş, ileri düzey oyuncular için yapılmış bir etkinlik. Hani kimse düşük kupadayken Master Reis oynamaz. O oynamak için uğraşmaz bile. Kupaları yükseldikçe elli bin, otuz bin, yetmiş bin şu kupa aralığındayken Mastery kasmaya başlarlar. Mastery'lerden YouTuber'lar çok iyi içerik çıkarıyordu. Content çıkarıyordu biliyorsunuz, bizim de Kaze Mastery diye bir videomuz var, izlemediyseniz Yani izlemenizi pek tavsiye etmem ama izleyebilirsiniz. O, mesela onun gibi videoların da çıkmasına engel oldular bu Masteries'in kaldırılmasıyla birlikte. Hani ma- şimdi Snake Tag'ın recordların rekorunu kırma videosu var ama o kadar imkansız ki hani bunlar baya, hayır bunlardan bahsetmiyorum mesela. Al bu, bu bunlar baya zor. Hani böyle maç kazanmalılardan bahsetmiyorum. Bunlar baya zor açıkçası. Ben hiç uğraşasım gelmiyor. Hani böyle ortamı ayarlamalısın. Böyle tam dostluk maçında aya- yapılabilecek şeyleri mastery olarak koymuşlar bizim karşımıza. Daha doğrusu görev olarak. Hani bu görev olarak şey yapılabilir ama tepki topladığı için çok da umursamıyor insanlar artık. Hani hani Snake Tag'ın dediğim gibi videosu var. Adam da bayağı uğraşıyor. Hani böyle beş yüz altı yüz denemesi var. Hani ve hayatsız gibi oturup oynayacak YouTuber'ları işine gelen bir şey. Ama Masteries öyle değildi. Normal maç atıyordun. Hem kupa kazanıyordun ya da ranked oynuyordun. Hem ranked'den kasıyordun. Bir yerden sonra böyle dört beş maç kalıyordu. Hemen videoya girip alıyordun kaydı. Bitti. O kadardı. Şimdi üç yüz maç at. İsim etiketini aç. Çok saçma. Arkadaşlar bununla ilgili bir güncelleme de gelecek bu arada. Hani recordlar oyundan kalkmayacak. Ama bu işte Spike'ınki neydi mesela, bir dakika. Bu one of the kind şeyi için mesela gelecek yeni bir özellik geliyor arkadaşlar. Prestige. Bunu bir tane iki üç sene önce bir tane çalışanın tasarladığı bir özellikmiş. İşte topluluk tarafından çok sevilmiş, çok havalı bulunmuş. Bunun üzerinde çalışıyorlarmış ve doğru zamanı bekliyorlarmış bunun için. Galiba doğru zaman bir sonraki güncellemede. Umarım gelir, bir sneak peek olarak verdiler. Crow'un bir tane şeyini belki koyarım, belki koymam. Büyük ihtimalle tam videoya geçmeden koymam. Bu kırk, ilk kırk dakikasını özetlediği için buna koymayabilirim. Ee, o yüzden değişebilir. Yani çok güzel bir sistem gelebilir o. Belki o üç yüz bini alıp oraya taşıyabilirler. Öyle bir şey olursa ben açıkçası sevinirim. Çünkü recordlar görev mekanizması, bu taraf ise prestijini belirleyen, hatta birden fazla mesela elmas kostüm, yani saf elmas kostümden bahsediyorum. Mesela hani bu gümüş kostümler falan var ya, bunun saf elmas versiyonu, saf zümrüt versiyonu falan gelebilir oyuna. Böyle bir şeyden çok büyük bir fırsat var. Bunu değerlendirmeleri iyi olur diyorum. Arkadaşlar bir de mid session balance, yani oyunun daha şey güncelleme gelmeden arada bir tane balance change atmak. Arkadaşlar bunu çok istemiyorlar çünkü maintenance lazım bunun için. Hani oyunu kapatıyorlar, oynayamıyoruz. Bunun için sistem falan değişmeleri lazımmış ama bu çok önemli bir konu olmadığı için çok üstünde durmayacağım. Videonun geri kalan kısmını izliyorum. E, e, bu kısmı şimdilik önden göndereyim dedim. Çok önemli geldi çünkü bu kısımlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Tekrar ben arkadaşlar videonun tamamını izledim. Hani gerçekten izledim. iki saat falandır ekran başındayım. O kadar gereksiz soruları almışlardı ki hani anlatamam hani. Çok gereksizdi bazı sorular. Arkadaşlar e, bu çok gereksiz olmayan bir soruyu sor- söyleyeceğim öncelikle. Pearson'ın o videosundaki e, havuza işeyen kişi belli oldu. Chester'mış ama hardal sosuyla yapıyormuş bunu aslında. Çok ilginç, tamam mı? Çok, çok şaşırtıcı. Neyse. Arkadaşlar o zaman hemen hızlıca değinelim. Çok fazla gereksiz kısım vardı. He, gereksiz kısımların hiçbirini not almadım. Yani şey bir sormuşlardı, adı nedir? Ee, neden bölgesel fiyatlandırma var diye falan soru soranlar vardı ki gerçekten güldüm hani o soruyu okurken <laughs> her, herkesin alım gücünün aynı olmadığını anlayamayan insanlar olduğunu gördüğüm için çok güldüm. Neyse hemen devam edelim. Arkadaşlar Map Maker özelliği için bir konuşmam oldu. Burada henüz karar verilmemiş. Onun için hem zaman hem para harcamaları gerekiyor. Şu an oyunun durumu kötüye gittiği için bunu ertelemişler. Yani ne zaman geleceği hakkında bir fikir yok. Map Maker hakkında ne yapacakları hakkında düzgün bir fikirleri de yok aslında. Ama ertelendiğini biliyoruz. Nedeni ise oyunun kötüye giden durumu. Arkadaşlar birisi karakterlerin tekrar edişiyle ilgili soru sormuş ve sorunun devamında Dani Piper kostümü ne zaman gelecek demiş. Dani Piper kostümü ne zaman gelecek bilmiyorum. Bunu not aldım çünkü komikti. Neyse, her özellik geldiğinde şey, her yeni özellik geldiğinde oyuna bunun eğlenceli ve güçlü olması lazım oluyormuş ki bu insanlar bunu şey yapmış. Ee, her yeni özellikle tabii ki bu karakterler karmaşıklığı arttığından dolayı bunu Rare ve Super Rare'a falan eklememişler. Garip bir tercih aslında, yeni oyuncular için çok mantıklı. Ama bu Super Rare karakterleri çizelgede sonlara koyabilirsin. Çünkü Star Drop'tan Ultra, Ultra Legendary karakter çıkarıp onunla karmaşıklığına alışamayan bir karakter, bir oyuncu da olabilir. Bence çok değişik ve saçma bir yönergeydi. O yüzden pek de kabul etmedim bunu. Ama it savunmaları bu. Karmaşıklıktan dolayı. Arkadaşlar ultra efsanevi ve efsanevi karakterlerin pahalı olması bizim oyundaki ilerleyişimizi yavaşlatmasıymış ve sürekli gizemli gelme nedeni ise kredilerin fame'e gitmesin diyeymiş. Ama arkadaşlar ben fame de kasmak istiyorum mesela, hani oturup şuradan havalı bir şeyler yapmak istiyorum tabii ki de. Ee, hem fame kasmamı izin vermiyor. Ya bizim te- tercih etmemiz gereken şeyleri onlar tercih ediyor. Burada çok basit bir şekilde bunu halledebilirler. Nasıl yapabilirler? Burada arkadaşlar e, gelip bir kredi bankası yatabilirler. Yani bu konsept çok uzun zamandır var ve bu konsepti devam et bu konsepti oyuna eklemek çok kolay bir şey. Hani eskiden Brawl Pass'leri toplamayınca da duruyordu. Öyle bir şey de yapabilirler. Hani Bunu yapmak çok kolay bir şey. Yapmamışlar. Saygı duracak bir şey yokmuş yani. Yeni mekaniklerin az gel- gelme nedeni ise gene karmaşıklıktan dolayıymış. Yani gerçekten ne ekleyebilirler ki artık oyuna? Mekanik kalmadı desem yeridir hani. Her mekanikten var oyunda. Ve her mekaniğin kopyası da var oyunda. Aklına gelebilecek her özellik var. Zehir, ateş, görünmezlik, bilmem ne, işte dondurma. Bir, o kadar fazla özellik var ki anlatamam size. Arkadaşlar yüz karakterden sonra yavaşlar mı karakter gelişi ya da biter mi diye birisi soru sormuş. Arkadaşlar ya, ya, karakter sayısını yavaşlatma e, veya bitirme hakkında bir planları yok. Ama onların yani Adrian'ın düşüncesine göre karakterleri yavaşlatmak oyuna hiç iyi bir şey etkilemeyecektir. Çünkü yeni oyuncu çekemezlermiş. Bunun dışında arkadaşlar e, karakter çıkarmayı azaltılması gerektiğini biliyorlar. Ama bunun neresi olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Mesela Pokemon'dan örnek verdiler. Pokemon'da yüz elli tane Pokemon var hani. Karakter var. E şimdi yüz elli karakterden sonra oyun çok da karmaşık olabilir. Ya da oyun hala basitliğini korur çünkü çoğu karakteri kimse oynamadığından dolayı. Ki şu anki durum öyle. Çoğu karakteri kimse oynamıyor. Böyle aşamalı da bazen oynanmayan karakterleri görebiliyoruz. Onun dışında görmüyoruz. Arkadaşlar bir sonraki güncellemede geleceklerden bahsedeceğim. Matchmaking improvements geliyor, yani matchmaking geliştirmeleri. Kupa sistemi geliyor. Yeni bir up, up, update geliyor ona. Grind edilecek yeni bir şey geliyor. Ben burada ranked güncellemesiyle bağlantı kurdum. Yani herhalde ondan bahsediyorlar diye düşünüyorum. Ama galiba hayır. Ranked ile ilgili dedikleri birkaç şey ilgimi çekti. Ee, arkadaşlar rank sıfırlanması galiba kalkacak ya da azaltılacak. Emin değilim. Öyle bir cümlede bulundular. Yani Queen bence hak etmiyor bu rank düşmeleri falan. Grind etmekten ziyade burayı daha kompetitif oyun oynamak isteyenlerin geleceği yer gibi yapmak istiyorlar. Arkadaşlar videonun geri kalan iki saatlik kısmından bu çıktı sadece. Çok boş sorular vardı. Neyse. Ben görüşlerimi söyledim. Hani gerçekten fena olmayan bir gelecek güncelleme geliyor ama onun dışında kesinlikle değişik saçma sorular yüzünden iki saat harcamış gibi hissediyorum tabii ki de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoya like atın, abone olun ve bildirimleri açın.
Du du du.